Hipster nedir? Budur. Bağımsız düşünceye, karşıt kültüre, progresif politikaya, sanata, indie rock'a, yaratıcılık ve zekaya değer veren, genelde 20'li ve 30'lu yaşlardaki kadın ve erkeklerin benimsediği bir alt kültürdür. <laughs> Hey hipster! <laughs> Geldiysen sağa gel. Uygulamada hipster nedir? Dar kot, tüm düğmeler kapalı gömlek, erkekler için kanuni sakalı, bez ayakkabı, kalın çerçeve gözlük, indi bindi kelimelerinin ortaya karışık halidir. Bir baba indi, hey Allah arabaya bindi. <laughs> Böyle hipster gördün mü sen? Sabahları kahve içmeden ayılamaz. Instagram'a selfie yapmazsa yerinde duramaz. Eskilerin Woodstockçısı, şimdinin tepkili moderni. Cihangir anavatanı, kedili selfie, günaydını. Hiçbir akıma kendine ait hissetmez. Mainstream'e karşı kendi streamini yaratandır. Bir bilge hipster'ın da dediği gibi, önce yüzüne bakarım bıyık var mı diye, sonra eline bakarım Starbucks nerede diye. Kısaca bir akımdır diyelim ve azalarak bitmesini dileyelim.